Merhaba Faruk Bey, hoş geldiniz. Doğal taş sektörüyle ilgili sorularımız olacak.
E güzel, doğal taş demek tarih demek. İnsanın var olduğundan bugüne kadar soruları da alabilir miyim?
Evet, e, doğal taş sektörü pandemi sonrasında nasıl hazırlanıyor?
E, doğal taş sektörü e, gerçekten pandemi süreci içerisinde bütün ekonomileri etkilediği gibi doğal taş sektörünü de e, etkilemiş bulunuyor. Özellikle blok satışımızdaki Çin ve e, Hindistan'daki Çin ve Hindistan'daki bu ithalat düşüşleri üzerine örneğin Mayıs ayında dolar bazında yüzde altmış iki buçuk doğal taşlarda bir düşüşümüz var. Mayıs iki bin on dokuzdan Mayıs iki bin yirmiye. O zaman bizim etkin olarak bir hazırlık içerisinde olmamız gerekiyordu. Bunun için Covid on dokuz ne nasıl çözümlenebilir? Ekonomik açıdan ve sektörel olarak mücadelemizi nasıl götürebiliriz? Tüm sektör bunun gayreti içindeydi. E, düşünün ki bu sektör e, yıllarca birçok krizleri de birlikte yaşamıştı. En önemlisi, en yakın olanı bildiğiniz gibi iki bin altıda mortgage kriziyle başlayan ve bütün dünyayı iki bin sekizde etkilemeye başlayan e, resesyondu. Ve o dönemde en çok ihracat yaptığımız ülkelerden birisi Amerika'ydı. Ve Amerika'daki bu düşüş üzerine sektör mutlaka yeni yol haritaları e, yaratmak zorundaydı. Bunun için yeni pazarlara yöneldi ve gayet başarılı bir şekilde bir anda e, Çin blok pazarını elde ederekten yoğun olarak ihracatımızı blok olarak Çin'e yönelttik ve e, işlenmiş üründeki bu kaybettiğimiz alanı doğal taş sektörü misliyle daha fazla gayretiyle e, Çin pazarında yakaladı. Ve bu arada da dünyada doğal taş e, ihracatında birinci sıraya oturmuş oldu. Bu doğrultuda baktığımız zaman e, Covid e, krizinde de çözümümüzü mutlaka bulmamız gerekiyordu. Bunun için yeni pazarlara yönelmemiz ve yeni ürünlerimizle ve tehdit eden başka faktörler de söz konusu bu arada. Bunların hepsine karşı savaşmak zorundaydık.
Bunu nasıl yapabilirdik? Covid ile birlikte başlayan dijital yayınlar. Burada da gördüğünüz gibi bir röportajı bu tarzda yapıyoruz sizinle. Dolayısıyla sanal ortamda dünyaya Türk doğal taşını daha etkin olarak tanıtmamız gerekiyor. Bu yönde Marble Fuar dizileri içerisinde İzfaş çalışmalarına başladı. İlk denemeyi TİM'in ve Ticaret Bakanlığı'nda destekleriyle Shoes Expo'da başarı elde ettik. Bunu da önümüzdeki süreç içerisinde diğer sektörlere nasıl yansıtabiliriz diye bu konuda etkin olarak çalışmalarımız başladı. Bu doğrultuda baktığımızda dünya pazarlarını takip ediyoruz. Bu konuda çok etkin uzaktan bağlantı ile dünyanın dört bir tarafındaki ticaret ateşeleri, büyükelçilerimiz, ticaret müşavirleri ile o ülkelerdeki hem e, sektörlerin genel gidişini hem Covid'in o ülkelerde nasıl algılandığını, pazar olarak da hangi alanlara doğru yönelmekte olduğunu onların aracılığıyla çok yakın takibe aldık. Ve bunu bütün sektör bireyleri de bu toplantılara katılarak e, ateşelerimizi ve ticaret müşavirlerimizi belki bugüne kadar hiç olmadığı kadar çok yakından tanıma ve onların yaptığı hazırlıkları da dinleme ve takip etme imkanını elde etti. Uluslararası Doğaltaş Platformu'nun yönetimini İzfaş e, Marble Fuarı kapsamında başlatmıştı. E, ilk birincisinde dokuz ülkenin katılımı vardı. İkincisinde on üç ülkenin katılımı ve oy birliğiyle e, Dünya Doğaltaş Platformu Sekreteryası'nın İzfaş tarafından koordine edilmesi kararını e, alma imkanını bulmuştuk. Ve iki bin yirmi e, Marble Fuarı olmuş olsaydı yirmi ülke bu platforma katılmış olacaklardı. Şimdi bütün bu olayları iki bin yirmi bire taşıma yönünde önemli bir karar e, birkaç gün önce alındı ve Marble Fuarı yirmi dört yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleştirilecek. iki bin yirmi ile ilgili olarak da sektör sanal fuarcılık ortamını ve bunun nasıl gerçekleşeceği yönünde çalışmalarını sürdürüyor. Kısa bir süre içerisinde onun toplantılarında fuar yönetimiyle birlikte başarıyla almış ve nasıl bir yol haritası, nasıl bir e, fuar olacağı konusunda da gelişmeleri kaydetme imkanını elde edeceğiz. Tabii bu arada E, diğer ülkeler ne yapıyor?
Evet, diğer ülkeleri soracaktım. Doğal taş fuarları konusunda nasıl kararlar aldılar?
E, tabii bütün dünyada e, bunu son e, ticaret ateşeleriyle toplantılarımızda Almanya'da kırk altı bin işçinin fuarların iptali nedeniyle e, işsiz kaldığı yönünde bilgileri e, almıştık. E, ta, yalnız Almanya değil, bütün dünyada diğer ülkelerde e, fuarlarını arka arkaya iptal etmek, ertelemek durumunda kaldılar. En büyük fuarlardan birisi kaplamacı olarak seramik fuarı Cersaie'yi geçtiğimiz e, günlerde e, İtalyanlar e, ertelediler iki bin yirmi bire. Derken dün Marmomac e, Verona'daki fuarını ertelediğini resmen açıkladı. Şamen çok önceleri açıklamış ve iki bin yirmi birde Mayıs ayında yapacağını bildirmişti. Dolayısıyla e, şu aşamada e, bütün ülkeler fuarlarını daha dijital ortama taşıyabilme ve fiziki olanları da fiziki yapma gayreti içindeler. Öyle bir özellik var ki doğal taşın e, sanal ortama taşınması daha zor. Ama doğal taşla birlikte beraber hareket eden yan sanayiler var. Bunlar e, Türk mermer makinaları sanayi şu anda çok ciddi bir noktada ve ciddi ihracatlar yapmakta. O zaman e, yapı malzemelerinde de aynı adımları yapı kimyasallarıyla birçok firmamız bugün gelişmiş bulunuyor. Ümit ediyorum önümüzdeki günlerde bu yönde de önemli bir karar alınaraktan e, müşterilerimiz gelenleri burada ağırlamak, gelemeyenleri de evlerinden çok başarılı bir yayın programıyla bu üreticilerimizle buluşturma imkanı olacak. Bu durumda diğer ülkelerdeki bu gelişmeler aynı tarzda uluslararası e, rekabet içerisinde de yeni ufukları açmış olacak. Bence Türkiye olarak bunu e, bakanlık olarak, T İ M olarak, Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak çok önemli kararlarla götürüyoruz. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'yla önemli bir misyonu üstlendi. Gördüğünüz gibi diğer ülkelere göre daha başarılıyız. Ama bizim başarılı olmamız yetmiyor. Diğer ülkeler karantina sürecine devam ettirdiği sürece Türkiye'ye gelenleri kendi ülkelerinde karantinaya alacaklarını bildirdikleri sürece biz bu mücadeleyi diğer platformlarda da götürmek zorundayız ve dijital ve sanal ortama taşımak zorunda kalacağız. Bu diğer ülkeler Bir taraftan bu işlemi yaparken diğer taraftan da karantina sürelerini nasıl kaldırırlar ve bu süreci nasıl kapatırız bilemiyorum.
Evet. E, peki altıncı Uluslararası Taş Kongresi hedefleri ve beklentileri nelerdir?
Ee, bu durumda bana eğer e, share e, screen izni verirseniz bir sunumla da devam etmek isterim.
Buyurun.
Hayır, henüz daha izin gelmedi. Görüntüyü ekrana aktaramıyorum. O zaman şöyle devam edelim. Şu anda iki bin yirmi bir fuar tarihi belli olunca kongreyle, altıncı kongreyle ilgili de tarihler belli oldu. yirmi üç yirmi altı Mart artı bir iki gün Türkiye genelindeki sektörü, sit alanlarını, tarihsel bölgeleri yerli yabancı mimarlarımızla birlikte gezerekten Türk doğal taşlarını onlara tanıtabilme imkanını elde edeceğiz. Burada da teknolojilerden yararlanmayı hedefliyoruz. Bir taraftan V R gözlüklerle, sanal gerçekçilikle buluşturacağız katılımcılarımızı. Diğer taraftan belki de dünyada ilk defa mimarlarımız üç boyutlu sunumlarıyla e, posterlerini sunmuş olacaklar ve panellerde karşılaştıkları uygulamacısı, jeoloji mühendisleri ocaklardaki üretim tekniklerini, bunları sanal gerçekçilik ortamına taşıyacaklar. Salonlarda da izfaş şu anda üç boyutlu e, iştirak edebilmelerine yönelik olarak salonları düzenleme çalışması içindeler. Dolayısıyla iki bin yirmi bir e, Uluslararası Taş Kongresi'ne e, oldukça farklı bir boyutta hazırlık sergiliyoruz. Şu anda elli iki gönüllü bu kongrenin dokuz alt komitesinde görev almış ve çalışmalarını sürdürüyorlar. Bir taraftan e, teknik ve bilimsel konular tartışılırken diğer taraftan da fuarda sergilenmiş olan binlerce farklı dokuda, renkte Türk doğal taşlarıyla yerli yabancı herkes tanışma imkanını bulacak. Dört ayrı kanalda yarışmalar bu fuar dönemi, kongre döneminde sonuçlanmış olacak.
Buna paralel olarak İzmir kent gezileri ve tanıtımlarıyla bir noktada gelmiş olan bütün bilim adamlarımız, mimarlarımız e, İzmir'de, Denizli'de, e, Urfa'da, e, Göbekli Tepe'de birçok noktada e, geçmiş ve günümüzde Türkiye'yi tanıma ve tekrar Türkiye'ye gelerekten hem doğal taşlarımızı hem de Türk turizmine bir katkı sağlayacağımızı bekliyoruz. Yani bir kongreyi sadece bir noktada değil, kentsel, ülkemiz çapında da bölgesel ve Türkiye geneline yayaraktan hem fabrikaları gezme, ocakları gezme, bir takım arkeolojik sit alanlarını da gözlemleme imkanını elde edeceğiz. Dolayısıyla iki bin yirmi bir pandemiden sonraki dünyadaki ilk fuar olacak. Bu nedenle e, herkes daha iyi hazırlanma gayreti içerisindeler Anıl Bey.
Evet. Anladım. Yani Türkiye ve İzmir e, dijital fuarlara hazır diyorsunuz.
Evet, bunun ilk denemesini Shoes Expo ile e, başardık. E, önümüzdeki günlerde de yeni alanlarda bu çalışmalar olacak. E, bir takım seyahat endişesi içerisinde olan katılımcılarımız, müşterilerimiz bulundukları noktadan e, bu imkanlara ulaşabilmeyi yakalamış olacaklar. Bence bu e, müthiş yeni bir gelişme olacak. Bunu iyi algılamak gerekir.
Evet. Peki Faruk Bey, e, benim sorularım bu kadardı. Eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyin.
Evet, ben şunu görüyorum. E, ülke ekonomisinin e, kalkınabilmesi için üretmemiz gerekiyor. Ürettiklerimizi dünya genelinde tanıtıp pazarlamamız gerekiyor. Bu konuda da e, doğal taş sektörü elinden gelen bütün gayretleri sergileme içerisinde. E, Türkiye İhracatçılar Meclisi yoğun çalışma içinde ve e, ticaret ateşelerimizle, müşavirlerimizle yoğun bir bakanlığı ben takdir ediyorum bu konuda. Birçok teşvikleri gündeme getirdi. Bunu sağlayaraktan hep birlikte güzel günleri hep beraber yakalayacağız. Ben yarınlara güveniyorum.
Peki. Teşekkürler Faruk Bey.
İyi günler diliyorum Anıl Bey.